Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güncel olarak AG, bazı oyuncuların deyimiyle G para nasıl kazanılır kasılır bundan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere kanalımda kasma taktikleri serim var. Peki bu serinin içerisinde neler bulunuyor bundan da bahsedeyim. Mythic Forge, Destansı Amblem, Kırmızı Kristal, BP, Gümüş Parçacık, Royal Pass görev kartı ve G para kasma taktiği. Bu tarz videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olanında bir zil var. Zili tüm yaparak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Bu arada dileğim gerçek oldu. Başarım görevindeki imtihan görevi nasıl yapılır bu konu hakkında dün video paylaştım. Kanala göz atabilirsiniz. Bu başarım hakkında 4 video paylaştım. En son paylaştığım en kapsamlı en detaylı video. Şimdi gelin hep beraber güncel olarak G para kazanabileceğimiz etkinlikleri inceleyelim. İlk etkinliğimiz klasikler geri dönüyor. Her gün ücretsiz bir defa sandık açma hakkınız var. Eğer şu jetondan kazanırsanız etkinlik dükkanından G para alabilirsiniz. 99 defa alma hakkınız var. Ben birkaç defa aldığım için ben de 99 bölü 94 olarak gözüküyor. 2 jetonu 100 G para alınıyor. Haftalık giriş kısmından 50 G para kazanmak mümkün. Çağrı etkinliğinden de G para kazanmak mümkün. Bu etkinlik hakkında detaylı bir tanıtım videosu var. Kanalda gösterebilirsiniz. Oyunu güncellediğinizde güncelleme ödüllerinden de 100 G para kazanmak mümkün. Exclusive Treasure etkinliğinde kullanmadığınız özel kuponlar etkinlik sona erdikten sonra G para olarak tekrardan size posta kutunuza gönderiliyor. 43 özel kupon 860 G paraya dönüşmüş. Bir de yüksek liyakat ödülü var. Buradan da 50 G para kazanmak mümkün. Aynı zamanda bağlantı kurduğunuz arkadaşlarınıza G para yollayabilir ve G para alabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Bağlantı kurduğunuz arkadaşlarınızın çerçevesinin sol alt kısmında bağlantı çıkar. Mesela bağlantı olmayan birini göstereyim. Mesela bu BP olarak gözüküyor. İşte bağlantı kurmadığımız birçok arkadaşımız var. Bağlantı da sınırlı bir şey. Görev kısmına geliyoruz. Buradan da G para kazanmak mümkün. Royal Pass seviye ödüllerinden de G para kazanmak mümkün. Aynı zamanda ilk kez paylaş ve 10 G para kazan etkinliği de var. Her gün gece 3'te hakkınız yenileniyor. Aynı zamanda dükkanda G para sandığı var. 5 UC alabilirsiniz. Günlük alma hakkınız var. Hakkınız gece 3'te yenileniyor. İçerisinden rastgele G para kazanabilirsiniz. 500, 350, 250, 150, 100 ve 50 olmak üzere burada farklı slotlar var. Rastgele çıkıyor. Bir de günlük sürpriz paketi etkinliği var. Hakkınız her gün gece 3'te yenileniyor. Kesinlikle 10 G para alıyorsunuz. Rastgele ödül kazanıyorsunuz. Rastgele ödül de işte sandık kupon parçacığı ya da indirim kuponu. G para kazanabileceğimiz bir diğer etkinlik klan. Hedef kısmından ilerleyerek G para kazanabilirsiniz. Aynı zamanda klan savaşına katılarak da birden fazla etkinlikten G para kasabilirsiniz. Aynı zamanda ban dedektif kısmından da G para kazanabilirsiniz. Müfettişer 1'den Müfettişer 4'e kadar G para kazanabilirsiniz seviyelere göre. Sonra gitgide ödüller değişiyor, işte malzeme sandığı, yok klasik sandık vesaire diye. G para kasabileceğimiz bir diğer etkinlik sezon dükkanı. Sezon dükkanından da G para kazanabilirsiniz. Hakkınız her sezon yenileniyor. Toplamda 1500 G para kazanmak mümkün. 300 defa satın alma hakkınız var. Hemen alımımızı yapalım. G para kasabileceğimiz bir diğer etkinlik abonelik heyecanı etkinliği. 3. gün giriş yaptığınızda 200 G para kazanabilirsiniz. Bu konu hakkında da kanalda video var. Tekrardan güncel olarak da video çekeceğim. Beklemede kalın, seviliyorsunuz. A2 Royal Pass takım etkinliğinde de aynı şekilde G para kazanabilirsiniz. Takım soranlar varsa bu videonun yorumlar kısmına takım arıyorum yazsın. Yorumlar kısmına takım arayan kişiler birleşip birbirine yardım etsin. Ben zaten takımı kuruyorum. Bir bilemedim 1,5 saat içerisinde zaten grup doluyor. Bazen oyunu güncelledikten sonra bu tarz hediye paketleri geliyor. Bu tarz hediye paketlerinin içerisinden de G para çıkıyor. Şu an G para çıkartabileceğim bir sandığım yok. Gece 3'ü geçtiği için klasikler geri dönüyor etkinliğinde aklımız yenilendi. Gelin hep beraber bir deneyelim. Yok, indirim kuponu verdi. Etkinlik jetonu kazandığınızda etkinlik dükkanından G para alabilirsiniz. G para kazanabileceğimiz bir diğer etkinlik Prime ve Prime Plus abonelikleri. Buradaki aboneliklerden de G para kazanabilirsiniz. Ben her gün 50 G para topluyorum. Aynı zamanda G para kasabileceğiniz, kazanabileceğiniz bir diğer etkinlik böyle şans paketleri kovalamak. Bu tarz şans paketlerinden de G para kazanabilirsiniz. Şansınıza göre miktar değişir. İbrahim 15 almış, işte ben 5 almışım. Buradan bu şekilde toplayabilirsiniz. Bunu global sohbetten de toplayabilirsiniz. Buraya gelin, işte global yerel sohbet, buradan yakalamaya çalışın. Güncel olarak G para kazanabileceğimiz etkinlikler bu şekilde. Videoyu beğeni atarak, yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız.